Bu videomuzda bu parçayı çizeceğim. Bu parçanın resmini açıklamalar kısmında link olarak paylaşmış olacağım. Öncelikle şöyle bir L harfi çiziyorum. Ön düzlem diyelim. Çizgi komutuna tıkladım. Şöyle L harfi çizdim. Akıllı ölçülendirme diyorum. Şimdi burası 40, burası 60 mm olacak. Burası 40, burası 60. Şimdi burası 10, burası da 10. Burası 10, burası da 10. Şimdi ben bunu ne kadar katılayacağım? 50 mm katılayacağım. Unsurlar, ekseri izole katı oluşturma, orta düzlem diyorum. 50 mm katıladım. Sonra ben buraya bir çizim açıyorum. Şimdi burada bir üçgen çizilmiş ve ekseri izole kes yapılmış. Şimdi üçgen çizelim biz. Objeleri aynalı diyorum. Aynalayacak objeleri seçtim. Etrafında aynalı diyorum. Ön düzlemledim. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Şimdi bu aralarındaki mesafe 30 milimetre. Bu bitiş noktası ile en alt kısım arasındaki mesafe 20 milimetre. Yani şurası. Akıllı ölçülendirme diyorum. Şimdi burası ile burası 30 milimetre. Şurası ile en alt kısım arasındaki mesafe 20. Unsurlar, ekseri izole kes diyorum. Tümden dedim. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra ben yine buraya bir çizim diyorum. Burada bir üçgen kesim var. Bir üçgen çizelim. Objeleri aynalı diyorum. Aynalayacak objeleri taradım. Etrafında aynalı diyorum. Şöyle ön düzlem dedim. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Bunun şimdi arasındaki mesafe 30 mm, yüksekliği 15 mm. Akıllı ölçülendirme diyorum. Şu nokta ile şu nokta arasındaki mesafe 30. Yükseklik 15. Unsurlar, ekseri izole kes diyorum. Tümden dedim. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra ben ön düzleme çizim açıyorum. Buradaki federi çizeceğim. Önce çizgi komutuna tıklıyorum. Şuradan şöyle tıkladım.
Bu federin başlangıç noktası 10 milimetre aşağıdan başlıyor yani. Yani akıllı ölçülendirme şu ve bu 10 milimetre olacak. Federin kalınlığı 10 milimetre olacak. Unsurlar, feder. Şöyle göstereyim. 10 milimetre yeşil tike tıkladım ve onayladım. Sonra ben buraya bir çizim açıyorum. Buraya bir dikdörtgen çizdim. Şimdi bu aralık 15 milimetre, yükseklik 10 milimetre olacak. Burası 15 milimetre. Burası 10 milimetre. Bunu şimdi ortalayalım biz. Kontrol tuşuna basıp tutuyorum. Şu nokta ile şu nokta dikey olarak aynı hizada. Unsurlar, ekstrüzyon ile kes, tümden dedim. Yeşil tike tıkladım ve onayladım. Kontrol 7 diyorum. Parçamın izometrik görüntüsünü elde etmiş oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.